Niye ağlıyor? O kadar çirkin mi olmuşum yani ha?
Saçmalama. Prensesler kadar güzel oldu.
O zaman bu gözyaşların niye abla? Hadi sil şunları. Beni de ağlatacaksın.
Seyirciler, 3 gün önce cezasını çektiği tutuk evinden firar eden Dinamit Hamit lakaplı Hamit Güncan'ın kaçışı ile ilgili belirsizlik hala sürüyor. Özellikle zaman ayarlı patlayıcılar konusunda bir uzman olan Hamit Güncan'ın yurt dışına kaçtığı zannediliyor. Bugüne kadar sayısız bombalı saldırıda adı geçen Güncan tüm ülkelerde kırmızı bültenle aranıyor. Ve sırada dünyadan bir haber var.
Bıyıksız daha iyiymişim be.
Ömür boyu kölem olsan ödeyemezsin bir daha.
Aa, madem kölen olacağım, o zaman ben birkaç tane kırayım şunlardan ha.
Bunun gibi tam 96 eşsiz parça daha var be. Hepsinin yeri de hazır.
Sevkiyatı yine kral mı yapıyor?
Rıza, sözlerine dikkat et. Yerin kulağı var biliyorsun. Bir daha onun adını öyle ulu orta ağzına alma.
Ya bu sığmıyor abla buna.
Ay sana inanamıyorum Zeynep. Sana inanamıyorum. Nereye saklasan buluyorsun bu silahı.
Ya bunun daha küçüğü yok mu abla ya?
Aa dur, silah koleksiyonuma bakıp geleyim.
Mesela hiç ilgisi olmamasına rağmen şuradaki tezgahtar kız var ya. Mesela biraz önce onu Derya'ya benzettim. Böyle içim ürperdi. Kıllarım diken diken oldu.
Evet, şuradaki bıyıklı temizlikçi de. O da Derya'ya benziyor.
Acaba çalıntı arabanın plakasını tekrarlar mısınız 4854? Tamam.
Lütfen beklemede kal 4854. Şu anda listeyi kontrol ediyorum. Çalınan aracın plakası 34 Niğde, Rize, Trabzon, Tamam.
Yaşar, kamyona.
Çalıntı aracı bulduk, tamam.
Ama dur bakayım, dur.
Ben geçebilir miyim Kemal amca?
Şşt, olmaz olmaz olmaz. Hadi.
He, anladım. Nişanlınızın yanına oturmak istiyorsunuz.
Sus sus sus. Eğer bir daha nişanlı falan dersen Belgin Hanım'a seni hapse atarım ona göre, tamam mı?
Merak etmeyin demem başkomiserim.
Çabuk öne bin hadi.
Ben köyümde saz çaldım, onu bilmem. Sen çal da dinleyelim bakalım.
Ben mi?
Tabii, müzisyen değil misin sen? Çal da dinleyelim.
Oğlum, bu tarihi eser lan. Hani şu Kürşat'la Gülsüm'ün gavur memleketlere kaçırdıklarını.
Hiç iz istemiyorum ona göre.
En iyi adamımı sırf bu iş için kaçırdım mahpustan. Hiç merak etme abi.
Memoli geldi mi? Tanımıyor musun Memoli? Polis Memoli benim nişanlım.
Zeynep ne oluyorsun? Nereden çıkardın yine bunu canım?
Bu bir sanat eseri biliyor musun?
Memoli?
Zeynep.
Memoli, ne güzel olmuş değil mi?
Biz geç kaldık biraz, kusura bakma şef. Çünkü Cem tutturdu üstüme bir şeyler alacağım diye.
Cem! Cem! Sen yalnız mı geldin?
Evet şef.
Olur mu oğlum öyle şey? Hani kız kardeşin de gelecekti?
Benim kız kardeşim 8 yaşında şef.
He?
Abi durum nedir? Çalışıyor mu?
<laughs> Çalışmaz mı salak? Bu düzeneyi benden iyi yapacak adam var mı?
Ver oğlum,
Ver çabuk buraya gel.
Sayın seyirciler, Vali Eşref Tanır ve eşi de gelmiş bulunuyorlar. Aldığımız bilgilere göre bu gece polis akademisini bitiren genç polislere ve bu işe gönül vermiş başarılı polis memurlarına plaketler verilecek. Gecede ayrıca önceki senelerde bu ödüle layık görülmüş polis memurları da davetli olarak bulunmakta sayın seyirciler. Teşkilattan emekli olmuş hizmetlilere de şükran plaketi dağıtacak. Bu yüzden bu çok özel bir gece. Gecede müzik dünyasından ünlü isimler de sahne alıyor.
Aman Allah'ım. Belgin?
İçin çok özel ve güzel bir gece ve çok renkli.
Belgin bu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.